Merhaba, ben Eskişehir Melahat Ünügür Ortaokulu beş A sınıfından Emir Koyuncu.
Ben de beş E sınıfından Baran Yasir Öztürk.
Projemiz engelli dostu bir proje. Projemizle zamanlarının büyük bir bölümünü evde geçiren, dışarı çıktıklarında illaki bir, birilerine ihtiyaç duyan engelli vatandaşlarımızın bir nebze olsun sıkıntılarını gidermeyi amaçlamaktayız.
Engelli araçlarını küçük engelleri aşabilmek üzere paletli tasarlıyoruz. Asıl önemli kısmı ise araçlarını ellerine ya da başlarına taktığımız bir aparat ile kontrol ediyor olmaları.
Projemizde iletişim için iki adet N R F modülü, engeller için bir mesafe sensörü, paletli bir engelli aracı ve iki adet Arduino kart kullanacağız.
Ele veya başa bağladığımız aparatı sağa, sola, aşağı ve yukarı eğerek hareketini gerçekleştiriyoruz.
Biz de TEKNOFEST Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali'nde olmak istiyoruz.
Biz de TEKNOFEST Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali'nde olmak istiyoruz.
Elimizdeki aparatla aracımızı ileri, geri, sağ ve sola döndürebiliyoruz.